Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama Skywars oynuyoruz. Bugün normal hesabımı kullanmayacağım. Çünkü sürpriz olsun diye başka bir karakter yaptım kendime. Birazcık öbür karakterime göre kötü oldu ama iyi bence. Şöyle hatta arkasını da gösterelim. Böyle. Yani sürpriz olsun diye. Bıdı bıdıyı kesiyoruz ve Skywars'ı geçiyoruz. Hoppa! Aha. Girdik. Arkadaşlar hangisine girelim sizce? Ben şöyle Opti biti karamel sepeti terazi lastik lastik seyredik tane kampanya tane anne çorabıma dik. Bu çıktı. Tamam. Buna giriyoruz. Bizi sunucuya gönderdi. Evet. Ben buradan şeyleri seçmek istiyorum. Hmm, zırhları. Doğduğumuzda zırhımız olacak. <gasps> Yani böyle demir ekipmanlar veriyor bize. Yani elmas verecek diye bir şey yok yani. Bunlar bu arkadaşlar e, bundan sonra da şey yapacağız. Öbürlerini seçeceğiz. Alanlardaki altın elmaydı. Ok bulabilsem. Kartopu bunu alalım. Niye kartopunu alıyorsun diye sormayın. Çünkü ihtiyacımız olabilir. Demir kazma da alayım. Pasta da alayım. Belki acıkırız falan diye koşamayız. Arkadaşlar Bedrock sürümünde oynuyorum yani. Bu sadece sanırım bu sadece Bedrock'ta var diye biliyorum ben. Ama olmaya da bilir yani. Sadece Bedrock'ta da olmayabilir. Çünkü bu oyunlar çok güzel oyunlar. Bakın işte bu yüzden almıştım kazmayı. Aa, oklar var.
Ah, elmas kask. Tamam. İşimize yarar. Keskinlik bir. Tamam. Ben hazırım. Onlar savaşırken ben, biz envanter düzeni yaptık. <laughs> Şimdi buraya yağmalama zamanı. Allah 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 Allah. Burada bir, bir şey bırakmışlar mı? Yok. Kötü şeyler yok. Görüyorsunuz ki bize hiçbir şey bırakılmamış. Yani artık yerli tüfek alabilirim. Bir de örümcek ağ mı alsam? Bence bir de örümcek ağ alayım. İnsanları yavaşlatmak için çok güzel olur. Mesela hani bu buradan diyecek ya, bunların önüne koysak bence çok güzel olur diye düşünüyorum. <gasps> Arkadaşlar, arkadaşlar, ya bizi sırtımızdan vurdular. Görüyorsunuz. Çak hüzünlü müziği. Neyse. Devam. Oo, netherite zırhlı adam var. Bayağı kasılmışlar ha. Aa, şurada bizim adam var. Koçum sana güvenimiz yok. Sen, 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 sana güvenimiz yok, tamam mı? Sen güvensiz bir adamsın. Tamam. Şimdi başka bir oyuna geçiş yapıyoruz. Şimdi bunu oynadık. Sıra nereye gelsin? Sıra bence buraya gelsin. Tam ortada olduğu için dikkatimi çekmişti zaten. Tamam, burada da sanırım dört kişi dört kişi. Abi senin şeyin ne kadar güzelmiş ya, bunu ayarlayabiliyor muyuz? Neyse. Ölme. Nasıl blok sandım ben.
Şunları alayım. Her şeyi sömüreceğiz. Anlayacağınız her şeyi sömüreceğiz yani. Öyle bir sıkıntımız var bizim. Yoksa ölürüz. Al bakalım. Sen de ölme. Sen benim takım arkadaşımsın canım benim. Ke- keskinlik ikiymiş. Bu kes keskinlik bir. Al sana. Keskinlik bir kılıç. Ya ben parkur... Oğlum ne yapıyorsun? Neyse neyse. A tecrübe iksiri. Tamam. Bundan da ateş kor... Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Git. Heh tamam. Full demir setiz biz. Evet. Hua. Ok attım yanlışlıkla. Hua. Aduket. Hua. Hua. Merhaba. Merhabalar. Sen burada yalnız mı takılıyorsun? İyi, ben de geldim. Kafanı çeker misin? Teşekkürler. Hocam ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kaç, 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 kaç. Kaçma, kaçma, kaçma. Kaçma. Eğil burada, tamam. Abi sana yardım edecektim de. Nişan alamadım. Şöyle bir yere oku sallasam. Nereye gitti ya? Şuradan kesin adam çıkar. Çıkmadı olsun. Şunu bir, bir kıralım. Hayır, düştü aşağıya. Biz de düşmeyelim de. Sonra sıkıntı olur. Kazandık. İlk defa bir şey kazandık. Arkadaşlar. İlk defa kazandık ya. Şu samanları alayım. Alamadım. Samanları bile alamadım. Neyse oyunu kazandık. Arkadaşlar ilk kazanmamız ya. İlk kazanmamız ya. İlk kazanmamız. Tamam. Şimdi böyle bir haritadayız. Kardeş sen... Kardeş seninki bayağı güzelmiş ya. Nereden buluyorsunuz bunları?
Kardeş. Biz bir demir miğferimizi giyelim. Entity üç yüz üç. Abim ok sağ ol abim. Gönlünden ne koparsa. Şuradan pek bir şey çıkacağını sanmıyorum derken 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 derken. İşte böyle umudunuzu kesmeyeceksiniz. Her sandığa dalacaksınız işte. O dört beş altın elmam oldu. Tamam. Artık bir tek güçlü olmayan botum kaldı. Onu da hallederiz. Bir de kılıcımız. Kılıç biraz sıkıntı olur. Bir dakika. Bize kılıcımızı alalım. Orada var. Şimdi altın elma yiyeyim. Hücum! Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Dalın, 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 dalın çocuklar, dalın. Dalın, dalın. Benim yerime, benim yerime dalın. Hayır! Öldük arkadaşlar ya. Hadi. Size güveniyorum. Arkadaşlar neredesiniz? Hadi devir onu, devir onu. Aferin. Aferin. Tamam. Tek bizim takım kaldı. Bir de ikinci takım kaldı. Beni, beni öldürenler. Ben. Tamam. Bizim takım da bizim kulede saklanıyorlar. Evet. Şimdi bunlar avlamaya geliyor. Av, avlama, avlanmaya geliyorlar. Bir dakika. Buraya tabela asmış. Tabela değilmiş. Hadi vur. Hadi vur oğlum. Vur oğlum. Tüh ya. Hah. Haha N T üç yüz üç. N T üç yüz üç. Aferin. Kardeşim benim ya. Kardeşim benim ya. Aha Entity üç yüz üç. Yok, bulamadım. Heh, buldum. Tamam. Arkadaş ekledim arkadaşlar. Şimdi O adamlar tam zırhlı. Elmas set. Bizimki bizimki otuz bir elmas. <gasps> Adam! Adamsın ya. Adamsın, adamsın. Koçsun, koç. Koçsun. Koçsun, koç. Koç ya, koç. Bak. Puh. Aferin sana. Lan. Tükürünce canı gitti. Allah Allah. Neyse. Abi bak burada abi. Abi. Abi şurada isim etiketini görüyorsun zaten. Neyse abi. Ben seni bunlarla yalnız başına bırakıyorum. Ve devam ediyorum. Arkadaşlar. Benim normal formuma geçmemi ister misiniz? İsterseniz geçiyorum. Ben buraları kesmiş olurum çünkü çok güzel bir geçiş yaşatacağım size. Hop. Geç. Arkadaşlar yapamadım ama bizim için sorun yok. Devam ediyoruz. Şimdi tamam. Devam. Işınlandık. Yapamadım arkadaşlar. Bir sıkıntı oldu herhalde. Olsun. Onu da öbür videoda gösteririm. Tamam. Şimdik. Şimdi kimlik şimdi ilk. Bunu oynadık. Bunu oynadık. Bunu bunu Allah. Bunu bunu ve bu son ikiliyi oynamadık. O zaman ilk baştan buradan başlıyorum. Arkadaşlar bu arada bunu zaten sürümünü söylemiştim. Siz de gidip açabilirsiniz. Sürümü aynısını bulup Bedrock. Yani Bedrock. Onu da söylemiş olayım size. Bedrock sürümünde oynuyorum. Ocak açıldı. Tamam. O zaman şuradan demirleri toplayabiliriz. Kömür ve tamam. Şimdi devam ediyoruz. Bunları kazıyoruz ama pişirebileceğimden pek emin değilim. Çünkü bazen pişirmeyi ek eklemiyorlar böyle sunuculara bazen. O yüzden heh, tamam, pişiyor. Evet, burada şeyimiz de var. Demir, crafting table. Saklamışlar burada bir demir ama bizim gözümüzden kaçar mı? Kaçmaz. Tabii ki de. Buraya koyduk. Bir demirimiz hazır. Ya hemen geçseydim olacaktı ya. Neyse. Devam edelim o zaman. Şimdi bunu oynadık. Şimdi sıra bunda. Sanırım bunda tek tek atıyoruz. Evet. Sanırım yok. Bu da evet. İki kişilikmiş. Bütün takımlar iki kişi. Hadi, hadi aç, açıl, açıl, açıl. Tamam. Bu benimdir. Bu da benim. Bunlar da benimdir. Taktım. Uy. Yes, yes. Tamam, hepsini çektim. Şimdi Ay! Arkadaşlar hareketi gördünüz mü? Son anda zıpladım. Ya burada da elmas kılıç vardı ya. Varmış. Neyse bunu takım arkadaşıma alalım. Hadi güya takım arkadaşımız. Al al. Demir kılıç attım.
Ya gerçekten düştün mü? Ya sen niye düşüyorsun? Niye? Niye niye? Şimdi benim blok yapmam lazım ya. Öf. Oraya kadar üşenirim o ben ya. Bir de beni okla vururlar. Çok fazla kenarda da durmak istemiyorum ama shift'i bırakırsam aşağıya fena düşerim. Ama onu da söyleyeyim. Tamam. Burada biraz bırakabiliriz. Yanlışlıkla tahtayı da bıraktım. Tamam, ok atmasınlar diye buraya da koydum. Her ihtimale karşı altın elma yiyeceğim. Zaten bir sürü var. Oh, Netherite şablon ve tamam. Netherite kılıç yapabiliriz o zaman. Şimdi, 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 şimdi. Tam tepesine atlarsam çok güzel olur değil mi? Tam şöyle ortama giriş yapma şeklim nasıl? Ben her ihtimale karşı altın elma yiyelim demiştim. Demiştim ama. Hop şöyle. Hop böyle. Hop bir de böyle. Hepsini ıskaladık. Evet. Ne oluyor lan? Bir şeyler geldi bana. Oh, Elytra. Oo. Oh. Bu çok değerli bir sandık. Bu çok değerli bir sandık. Woohoo. Ama ölüyorum. Ölüyorum ama. Yenilenme, yenilenme lazım bana. Ay, yemek molası, yemek molası. Ya arkadaşlar gördünüz mü ya? Yemek molası verdim. Ona bile izin vermedi. Görüyorsunuz. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Bir daha oynamayacağız, bir daha oynamayacağız. Tamam. Tamam. Son anda çıktık, son anda. Son anda çıktık. Bıt çıktı ol olacaktık neredeyse. Şimdi sıra bunda.
Aa, çift versus çift. Tamam. İyi, güzel. Kime güzel eşya çıkarsa o yener. Burada da diye öyle bir mantık var diye düşünüyorum. Yoksa ne olabilir ki başka yani? Ne olabilir yani? Ama kömür yok. Ben bunları pişiremem. Ya kömür niye ko- Yakıt var. Ama ben bunları kıran, kırana kadar bir milyon yıl geçer. O yüzden sadece blok alıyorum. Ve işime devam ediyorum. Hadi. Beni vurursa çok iren, uren, iren, ironik olur. Konuşamadım. Hoppa. Yolla. Yolla kaderin yolla. Acılar bana yolla. Tek bunu netherite yapabiliyoruz. O zaman yapalım. Netherite ayakkabımız hazır vaziyette. Lav kovası iyidir. Lapis ama şeyim yok ya. Aha ok. Ben de bir tek şey olması gerekiyor. Neydi onun adı ya? Son gel son günce son güncellemede gelen işte. Şu şey yükseltici. Daha demin yaptım. Öl hadi hadi hadi. Hadi düşmedi. Düştü. Düştü düştü düştü. Kazandık arkadaşlar ya. Kazandık ya. İşte böyle. İşte böyle. İşte böyle. İşte böyle biz de böyle arkadaşlar. V S'de yeneriz. Ama yani çok güçlü bir rakip yani. Aşırı güçlü yani. Böyle Hulk gibimsi bir şey olursa yenemeyiz. Hadi oğlum. Sunucuya bağlanıyor sanırım. Hadi oğlum. Ha, bekle bir dakika. Ha bu. E ben beş levelim. Hadi oğlum.
Hadi üç levelliklere. Ya git ya. Vermezsen verme ya. Arkadaşlar bu videoda zaten çok uzun oldu. Arkadaşlar bir çekilir misiniz? Bir çekilin lütfen. Bir Enderman kost bir Enderman olarak sizinle vedalaşıyorum. Hoşçakalın. Kanala abone olup videoyu beğenip ve aşağıdan bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.